Geyik Oluk Pınar'ın oradaki göbelekleri görüyorsunuz şu anda. Hiç kopartmadım. Üzerinden sadece pürleri kaldırdım. Çam göbelekler, bunlar yeni mahsul. Allah eksik etmesin Rabbim bizlere bunları lütfediyor.
Amin, amin, amin. Parayla
Parayla alınacak şey değil.
değil bunlar.
Yavaş yavaş yavaş. Sonra görüşmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi Amanos dağlarından geçen sene yağmurdan, kuraklıktan yana bu göbelekler çıkmadı. Rabbimiz kısmet etmedi ama bu sene Rabbimiz güzel yağmur verdi. Mübarek, bereketli oldu. Şu gördüğünüz şu an kimsenin ulaşmadığı bir bölgeden bulduğumuz göbelek manzaralarına bakın. Herkese her zaman nasip olmaz.